Bugün daha derin bir konuya ineceğiz. Sesimiz.
Late Night Why.
Dünyanın en kısa korku hikayesini anlatıyorum. Bir ortamdasın. Yanlışlıkla WhatsApp'ta kendi ses kaydını dinledim.
Yeter! Yeter! Gerçekten yeter!
O an gelen yerin dibine girme hissi. Bu cırtlak ses kimin? Ben gerçekten böyle mi konuşuyorum? İçinizden keşke konuşmasaydım da sonsuza kadar sussaydım diyorsunuz, biliyorum. Daha önce aynadaki görüntümüzün yalan olduğunu konuşmuştuk. Bugün daha derin bir konuya ineceğiz. Sesimiz. Kafanızın içinde duyduğunuz o tok, o karizmatik ses gerçek mi? Yoksa kayıtlardaki o ince, o yabancı ses mi? Bu gece mikrofonu, kulakları ve o koca kafatasımızı masaya yatırıyoruz. Önce şunu netleştirelim. Sesinizden nefret etmeniz psikolojik bir problem değil. Tamamen fizik ve akustik bir problem. Olayın suçlusu kafatasınızın ta kendisi. Siz şu an beni dinlerken sesim hoparlörden çıkıyor. Havada dalgalar halinde yayılıyor ve kulak zarınıza çarpıyor. Buna hava iletimi diyoruz. Dış dünyadaki herkes, anneniz, sevgiliniz, varsa bakkalınız, sizi tamamen bu sesle duyuyor.
Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Ama siz konuşurken kendi sesinizi V I P bir hattan, özel bir tünelden duyarsınız. Buna kemik iletimi diyoruz. Ses telleriniz titreştiğinde bu titreşim sadece havaya karışmaz. Doğrudan boyun kaslarımızdan, çene kemiğinden ve o kalın kafatasınızdan iç kulağa ulaşır. Ve işte illüzyon tam olarak burada başlar.
Niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Kemik doğası gereği kalın ve yoğundur. Bu yüzden tiz sesleri emer ama bas sesleri o tok frekansta iletir. Yani kafanızın içi aslında doğal bir subwoofer, bir bas hoparlörü gibidir. İnanmıyor musunuz? Gelin simüle edelim. Şu an ses kaydını alan Zamazingo'ya dokunamıyorum ses kaydı aldığı için. Ama kurgu yapan arkadaşıma buradan bir ricada bulunacağım.
Zaten ben bu noktayı uzun zamandır istiyordum.
Bana kafa içi efektini ver. Duyuyor musunuz? Sesim nasıl da toklaştı. Nasıl da derinleşti. Dinlediğimde muhtemelen gerçek sesimi duyduğumu düşüneceğim. Ama bu yanlış. İşte sizin de kafanızın içinde duyduğunuz ses aşağı yukarı böyle bir ses. Ama bir kayıt cihazı sadece havadan gelen sesi alır. Yani kafatasımızın eklediği o güzel basları duymaz. Sesinizdeki o doygunluk gider. Geriye daha çiğ, daha tiz bir ses kalır. Sizin iğrenç dediğiniz ses aslında bası kısılmış, equalizer ayarı bozulmuş sesinizdir. Yani teknik olarak siz kendinizi sinema salonundan duyuyorsunuz. Dünya ise sizi telefon hoparlöründen. Sadece biz böyle değiliz. Müzik dünyası böyle travmalarla dolu. Mesela John Lennon kadife gibi bir sese sahip değil mi? Ama kendisi sesinden nefret ediyordu. Stüdyo yapımcısına şöyle demiş: "Sesimi ketçapla kapla, üstüne bir şeyler ört, duymak istemiyorum."
Bu yüzden kayıtlarında hep sesini çift kanal kaydederdi ve yankı kullanırdı. Çünkü o da kafasındaki sesi kayıtta duyamıyordu. Bir de profesyonel şarkıcılara dikkat edin. Kayıt yaparken veya sahnede neden tek kulaklarını çıkarırlar? Hava atma hareketi değil o. Bir kulakla müziğiyle kemik iletimini, diğer kulakla ise odadaki gerçek, o çıplak sesi duyarlar. Beyinlerinde o iki farklı sesi eşitlemek, detone olmamak için kullanırlar. Yani canlı yayında kendi beyinlerine ayar çekiyorlar. Peki kayıt cihazı olmadan kendi gerçek sesimizi, yani insanların duyduğu o sesi şu an burada duymanın bir yolu var mı? Büyük bir deney yapalım. Ellerinizi şu şekilde kulaklarınızın önüne bir kepçe gibi koyun. Kulaklarınızı kapatmayın. Sadece ağzınızla kulağınızın arasında bir duvar örün. Şimdi konuşun. bir, iki, üç, deneme. Duyduğunuz o ses var ya, o biraz yabancı, biraz boğuk ses. İşte o bizim gerçek sesimiz. Neden böyle oldu? Çünkü sesin havadan kulağa gitmesini engelledik. Sesi dolaştırdık. Yani kemik iletimini devre dışı bıraktık. Eğer duyduğunuz sesten hoşlanmadıysanız hoş geldiniz kulübe. Peki neden midemiz bulanıyor bu sesten? Çünkü bu ses sizin egonuza bir saldırı. Beyninizde yarattığınız ben karakteri o tok sese sahip, kayıttaki ses ise daha çocuksu, daha zayıf. Beyin bu iki karakteri eşleştiremiyor. Bu ben olamam diyor. Aynada Brad Pitt görmeyi beklerken bambaşka birini görmekle aynı. Gelelim teselli kısmına.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Hangi ses gerçek? Maalesef o kayıttaki ses. Ama iyi haber şu. İnsanlar sizin sesinizden, sizin nefret ettiğiniz kadar nefret etmiyor. Onlar sizin kafanızdaki o tok sesi hiç duymadılar ki. Onlar için sizin normaliniz zaten o kayıttaki ses. Özetle gece kuşu, kafanızın içi size özel hazırlanmış bir stüdyo. Tadını çıkarın. Ama kayıttaki sesiniz de sizin dünyadaki parmak iziniz. Onunla da barışın derim. Eğer sesim size hava iletimiyle bile katlanılabilir geldiyse aşağıdaki abone ol tuşuna basarak aynı frekansta kalabiliriz. Hype tuşuyla sesimizi daha fazla kişiye duyurabilirsiniz. Sizleri seviyor olacağım YouTube halkı. Başka bir frekansta görüşmek üzere. Ciao ciao.